Selam buralar, bugün sizlerle Roblox çekiyoruz. Tamam, hemen buraya geldim. Şimdi o düşmanlarımı vuracağım. Bam bam. Oğlum şunu bir tutturayım. Tamam, bekleyin. Şimdi vuruyorum. Bah, vuramadım la. İkinci defa. Hadi. Onu vuracağım aga. Ölmüş işte bu. Tamam, şimdi hızlıca koşmalıyım oraya. Haydi. Bu arada onlar dünyayı atom bombalayacak. Ben de o yüzden onlardan böyle kurtulmaya çalışıyorum. Tamam. Şimdi iki üç tanesinin gelmesini bekleyelim. Daha kolay olur. Tamam. Şimdi gidebilirim. Şuradan ilk önce bir silahımı ayarlayayım. Ya da neyse, zaten sonra ayarlarım. Şimdi buradan beni görmüyor. Tamam, onu zaten vurmuştum. Şimdi bu tabelanın arkasına. Sonra buradan direkt oraya koşacağım. Sonra tekrar içeri girebilirim. Tamam, planımız bu. Şimdi onlar orada beni bekliyor. Şimdi onlara gidebilirim. Onların gitmesini bekliyorum. Şu anda birisi geliyor. Benim ses, cihaz, ses cihazım sayesinde bir tane arkadaşım bana bildiriyor. Tamam, gitmişler. Şimdi gitmeliyim oraya. Acaba oradalar mı? Hey bro, oradalar mı?
Yok kanka, devam et.
Tamam, bekle. Hih, bir tanesi geliyor. Sık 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 abi. Abi kaç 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 kaç. Tankın arkasındayım. Vuramıyor beni. Vur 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 vur. Vur, sıkıyor bana. Hayır hayır. Ölmeyeceğim. O atom bombasını atamayacaksınız. Çantası gözüküyor zaten. Şimdi zıplıyor. Duvara geldi. Oradan sıkacak. Evet, vurdum. Tamam. Acaba başka var mı? Ya da neyse, yoktur. Burada bekleyeyim. Belki gelirler.
Tamam, şimdi o ölüyü görünce hemen onun üstüne atlamalıyım. Hızlı olmalıyım. Evet, geldi. Bir, iki, üç. Evet. Bakalım, pardon. Bakıyor mu? Bakıyor mu? Tamam. Orada. Eller havaya, eller havaya, eller havaya. Hemen sakin ol. Ellerini havaya kaldır. Dur burada. Öl. Tamam. Şimdi içeri gireyim. Bir, iki, üç. F B I open the door. F B I open the door. Aha, burada birisi var. Duymamış beni herhalde. Şimdi onu da vurmalıyım. Şimdi ayağa kalksın. Aha, elinde silah var. Silah var, silah var. Dur. Anlaşabiliriz.
Hayır lan, anlaşamayız. Öl geber.
Oğlum bak, etrafa sıkma. Seni de burada öldürürüm ha.
Hayır lan.
Oğlum bak. Delirtme beni. Vallahi ölürsün, geberirsin ha.
Haydi lan, bir şey olmaz.
Al lan o zaman. Al, piu piu piu. Lan oğlum, ne giydin sen?
Çelik yelek var oğlum. Ölmem ben. Aa!
Çelik yelek var da kafan açık. Yani kafan açık. Bunu düşünemez mi? Tamam. Başka geliyor mu oğlum? Yok bro, devam. Tamam. Burada acaba birisi var mı? Bakalım burada bir böyle hapishanede böyle bir tünel falan kazayım burada, hop. Tiki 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 tünel kazma sesi. Tiki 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 tiki. Fıçı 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 fıçı. Hudu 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 hudu. Hidi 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 hidi. O hu hi ha hi ya mu ho. Tamam. Tünelimi şöyle son kalan kısmını yapayım. Bir de şuraya bir tane bomba yerleştireyim. Sonra belki patlatırım. Tamam. Şimdi işim hazır oldu. Tamam. Şimdi onların kameradan bakmasını sağlamalıyım. Acaba geliyorlar mı? Kameradan şimdi onlara bakıyorum. Evet. Ve de şimdi galiba yoklar. Tamam. Şimdi elime silahımı aldım. Gidiyorum.
Evet, galiba orada. Aha, silahını çekmiş bana doğrultuyor. Görmedi beni neyse ki. Ellerini havaya kaldır, öl dostum öl. Mermim bitti, hayır. Neyse, vuruldu. Ağla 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 ağla. Tamam, bakalım. Şimdi onlar burada. Şimdi onları halledebilirim. Tamam, burada. Aha, tekrar ayağa kalktı. Yoksa onun da çelik zırhından mı vurdum? Hayır, bu çelik yelek neyse artık. Tamam. Galiba bana tuzak kurdu ama duvarın arkasından vurdum. Yani çıkmak zorunda değilim ya. Tamam. Aha, orada. Orada duruyor. O askeri şimdi vurmam gerekiyor. Bir, iki, üç. Tamam. Şimdi silahımı havada tutacağım. Sonra ya da neyse, direkt ben en iyisi direkt ona pat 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 pat. Roblox oynuyordu. Roblox ekranının sesi geliyor. Roblox oynuyormuş demek ki. Aha, işte bu. Direkt göremeden pat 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 pat. İşte bu dostum. İşte bu dostum dostum. Evet. Tamam. Şimdi bu adam nasıl dönüyor oğlum? Lan? Çelik yelek ha. Çelik yelek ha. Aha. Arkada bir şey aktif etti. Neyse. Bakın. Bombalar işte orada. Bombalar orada duruyor. Bakın. Buradaki bombaları görmüşsünüzdür. Orada bir sürü bomba var. Eğer o adamı öldürmeseydim galiba son anda kurtardım. Çünkü orada füze vardı. Tamam. Şimdi burada tünelim hala duruyor. Fark etmediler. Tamam, tünelim nasıl? Tünelimdeki bomba yok. Tünelimdeki bomba yok. Tekrar koyacağım onu mecburen. Herhalde arkadan bir tane asker gelip koydu. Neyse. Demek ki hala ölmeyen askerler var. Hala. Tamam. Şimdi yukarı çıkabilirim bence. Haydi şuradaki bombayı da bir koyamadım ya. Tamam, kırmızı oldu. Yeşil, yeşil de oldu. Sarı kaldı. Sarı okey. Mavi bir tek bağlayamıyorum ya bombada. Tamam, mavi de oldu galiba.
Okey, mavi de olmuş. Tamam, şimdi devam. Şimdi yukarı çıkacağım. Ve de onları yeneceğim. Şimdi. Evet, yukarıda. Galiba beni gördü. Tamam. Farklı bir yere bakıyor. Evet. Onu halletmeliyim. Ama çok zor. Ya beni görürse? Tamam dostum, ellerini havaya kaldır, ellerini havaya kaldır. F B I, F B I, F B I. Tamam. Çok zordu gerçekten. Peki ya burada var mı başka birisi? İnşallah burada yoktur. Şimdi. Ya da ya varlarsa? Varmış. Beni bekliyormuş. Eğer görmeseydim yanıyordum. Evet dostum, al. Tekte. Çok güzel hallettim. Oldu işte. Tamam. Şurada da bir oturayım vallahi, oh. Tamam, burada oturup sakinleşebilirim. En gizli saklanma yeri tuvalettir arkadaşlar. Burada saklanacağım. Burada düşüneceğim. Burada beni göremezler. Çok masum gibi duruyorum. Çok masumum. Şu anda çok sakinim. Evet, sakinliğimi korumalıyım. Evet, sakinim. Duruyorum. Tamam. Galiba oldu. Oh yeah. Ama zamanım da kısıtlı. Atom bombası ya patlarsa bir anda? Atom bombası patlarsa havada durdurmam gerekecek. La ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun la? La vallahi biz de yardıma geldik kanka ya. Kamerada oturmaktan sıkıldım, bıktım. La oğlum sen niye buradasın? Git kamera odasına. Kanka şimdi arkandan gelse ne yapacağız? Vallahi bilmiyorum oğlum. Kamerada başka bir agamız var ama. Vallahi. Evet. Neyse hadi ben gidiyorum. La oğlum en azından şuradan bir tane silah kap. Birisi gelirse kurtulursun falan. Tamam oğlum, tamam tamam. Hallederim ben bir şekilde. Yumruklarım pat pat pat. Oo.
Oğlum bu adam da nereye gittiyse artık valla. Kamerada işinin olması gerekiyor da neyse, ben devam edeyim. Şimdi son bir kat kaldı. Değil mi dostum? Evet kanka, son bir kat, dikkat et. La! Durun. Durun burada. İkinizi de aynı anda öldürebilirim. Benimki taramalı tüfek. Sizinki de taramalı tüfek. Ama artık yani öyle kalacağız. Evet öl. Sen öl. Sen kaldın dostum. Şimdi sen ne yapacaksın peki ya? Sen ne yapacaksın he? Sen burada oturup bekleyemezsin. E burada kalamazsın.
Hayır, atom bombasını patlatacağız.
Ata! Adamın sözü yarıda kaldı la. En son o ata dedi la. E peki ya burada? <gasps> Atom bombasının planları var. Akıllı tahtadan demek ki atom bombasını götüreceklermiş. Tamam, hepsini hallettim. Atom bombasını da bizimkiler durduracak şimdi. Onları patlatacak bir şey yok. Sadece bombayı almaları gerekecek. Helikopterim de buraya gelsin. Pıtı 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 pıtı. Heh, helikopterimiz de gelmiş. Gelmiş. Artık kaçabiliriz bence. Evet, oradaki tanklar da duruyor. Şimdi şöyle hızımızı arttırayım. Evet. Buradaki işimiz tamamlanmıştır. Bu şehir gerçekten çok değişik bir şehir. Buraların hepsi atom bombasından kaybolacaktı. Şimdi burada saklanabilirim belki ya da neyse. Bence gizli base'imize gitsek güzel olabilir. Ama ilk önce şöyle bir özel aracımı cebimden çıkarayım. Vallahi bizimkiler de iyi iş yapmış böyle. Bir cebimden çıkarıyorum tanka dönüşüyor ya. Batman miyiz abi? Tamam, şimdi tankım. Gidiyoruz tankımızla. Evet. Tamam. Şimdi devam. Burada son kalan bir yer var. Yatın içinde. Bu tank ama yat. Suya bile girse bir şey olmuyor. İşte gerçek Türk tankı. Tamam. Şimdi aldık elimize A K kırk yediyi. Devam edeceğiz. Ama buradan bir aracımı sileceğim. Cebime alacağım. Bu ne oğlum? La yanlış araç çıkardım. Neyse. Tamam. O da bizim gizli ajanımızın aracıydı. Tamam. Şimdi Buradan yüzmeliyim ama onlara asla görünmemeliyim. Bu yatta onların en böyle paralı olduğu yer var. İnşallah kimse yoktur. Patronları da bazen aslında buraya geliyor. Eğer patronları burada, buradaysa çok şanslıyız. Yoksa bizimkiler halleder. Evet, işte tam da buradan girerek. Bakın burada bütün paralar var. Evet, parayı aldım. Ve de işim tamamdır bence. Şöyle, okey.